Herkese merhabalar, HEEYPERİ hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişinin bilinçaltına bakacağız. Neler düşünüyor, neler, e, duygu düşünceleri neler e, size karşı. Bakalım bir şeyler değişti mi, hala aynı noktada mı ilerliyoruz? Bir bakmak istedim. Şimdi açılıma başlamadan önce sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. HEEYPERİ'nin YouTube kanalı olduğu gibi Instagram hesabı da var, bilmenizi isterim. E, zaten profilimde de yazıyor. E, ben yine bu videonun altında bir şekilde yazacağım. Şimdi Instagram hesabımda e, beni daha çok yakından tanımak isteyenler için gönderilerim, paylaşımlarım çok fazlasıyla var. Reels'ler çekiyorum arkadaşlar. Yani bir yerlere gidiyorum, geziyorum. Gördüğüm yerlerde bir şekilde menülerin e, güzel olduğuna dair paylaşımlar yapıyorum. Ya zaten sıklıkla beğendiğim tarzda oluyor. Ve e, büyük bir kitlem aslında olmasa da yine iyi bir kitlem olduğunu düşünüyorum orada da. Eğer ilgilenmek isterseniz bakabilirsiniz Instagram hesabıma da. Ve YouTube kanalımda yeni misafirlerim için şunu söylemek istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer e, videolarımdan da sıklıkla haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna lütfen basmayı unutmayın. Aynı şey de abonelerim için de geçerli. Evet. Şimdi bugün aklınızdaki kişinin bakalım enerjileri, duygu ve düşünceleri, bakalım bilinçaltında neler yatıyor bir görelim. Bakalım aklınızdaki kişi bize neleri söyleyecek. Bakalım aklınızdaki kişi neler söylemek istiyor, duygu, düşünceleri neler, bilinçaltında ne var bir görelim. Şimdi aklınızdaki kişi şu an e, su burcu olabilir ya da su burcu değilse de duygusallık ön planda olduğunu görüyorum. Duyguların yoğun bir şekilde olduğu bir dönemde. Kendisi şöyle söyleyeyim, bir şeyleri değiştirmek istiyor. Gerçekten de e, kaderi değiştirmek isteyen biri olduğunu görüyorum ben. Kendisi sizin şu an kalbinize ulaşmak isteyen biri. Size bir şekilde duygu düşüncelerini açıklamak, e, gerçekten de kalbinize ulaşmak, bir şekilde size bir şeyleri değiştirmek isteyen biri olduğunu görüyorum burada. Kendisi gerçekten de bir şeyleri değiştirmek niyetinde. Ve bunu bir şekilde duygu ve düşüncelerini ifade ederek bir şekilde kalbinizi kazanarak olabileceğini düşünen birisi var. Şimdi burada bana diyor ki aklınızdaki kişi ve aklınızdaki kişinin yoğun bir şekilde eril olduğunu görüyorum. Eril olmasa da şöyle söyleyeyim, eril gücünü, potansiyelini taşıyan biri olduğunu söyleyebilirim.
Burada şimdi e, aklınızdaki kişi diyor ki bana, benim dişilim diyor bolluk bereket içinde yaşayan birisi ama diyor bir şekilde ben onun yüzünün güldüğünü görmüyorum. Bakın şurada aslında tarotçular sıklıkla söylemez ama bir şekilde e, burada e, ben e, aslında bunu görüyorum. Yani kadının yüz ifadesine, ifadesine bakar mısınız? Yani bir şekilde bir hüzün, bir mutsuzluk var aslında ne kadar bereket içinde yaşasa da. Aslında kendisi nasıl desem çok cömert, yardımsever biridir. Ama bir şekilde ben e, nedense bu kadını mutsuz görürüm. Ama çok sık bahsedilmez bundan. Ve burada aklınızdaki kişi de diyor ki benim diyor dişilim diyor gerçekten de e, maddi ve manevi açıdan kendini bir şekilde desteklemeye çalışsa da diyor ama ben onun bir şekilde mutlu olduğunu düşünmüyorum. Bir şekilde e, yardımlar yapsa da bir şekilde insanlara e, nasıl desem bir şekilde destek olsa da bunu bir şekilde kendine e, iyilik ettiğini düşünse de e, çoğu konularda e, ben bir şekilde onun mutlu olabildiğini düşünmüyorum. Çünkü ben e, onu mutlu edebilirim. Ben onun kalbini kazanırsam, e, gerçekten de ona kendimi kanıtlayabilirsem, e, gerçekten de bir şekilde ona ulaşabilirsem, bana izin verirse ben bir şekilde dişilimi mutlu edebilirim. Çünkü dişilim bensiz mutlu değil. Ne kadar kendini geliştirmiş olsa da, ne kadar hayatında bir şeyleri değiştirmiş olsa da ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum dişilim için. Ve burada e, gördüğünüz üzere yine bir su burcu geldi. Kupa Prensi. Kendisi öncelikle e, yani ufak bir jest yapmak istiyor. İster büyük ya da küçük, ufak olmak zorunda değil. E, yani bir şekilde dişiline teklif sunmak istiyor. Gerçekten de e, bir şeyleri değiştirebilmesi için e, bir e, somut adımla da gelmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü dişilinin e, gerçekten de güzelliklere düşkün olduğunun da farkında. Ona gerçekten de güzel bir şey sunması gerekiyor. İkna edebilmesi gerekiyor. Bunun farkında olan bir eril var. Bunu da söylemek istiyorum. Ve kendisi e, dediğim gibi e, bir şey bazı konularda, çok konularda ispatlamak istiyor dedim ya. Bir şekilde e, dişilini kırmış, kalbini kırmış, inancını kırmış ve artık o inancı e, bir şekilde e, olumluya çevirmek istiyor. Yani gerçekten de kendine inandırabilmek, bir şeyleri ispat etmek, e, mücadele etmek, fedakarlık yapmak istiyor aklınızdaki kişi. Yani sizin e, ona kırılan inancınızı gerçekten de bir şekilde düzeltmek, e, bir şekilde e, kalbinizi geri kazanmak istiyor bu kişi.
Şu an e, sizler e, dişiller e, bir şekilde kendinizi yoksun hissediyor olabilirsiniz. Belki de kendinizi e, gerçekten de boşlukta hissediyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi e, düşüncelerinde bana diyor ki ben bu boşluğu tamamlamak istiyorum. E, gerçekten de bu kaderi değiştirmek istiyorum bir şekilde. Çünkü ben dişilimi o kadar çok cazibeli görüyorum ki, o kadar çok yetenekli, o kadar güçlü ki gerçekten de çok bağımsız bir kişilik görüyorum onda diyor aklınızdaki kişi. Yani burada dişillerin gerçekten de güçlü olduğundan bağımsız, kendine güvenen bir yapıları olduğu söz konusu. Yani aklımızdaki kişi bize böyle söylüyor. Benim dişilim gerçekten de çok güçlü, cazibeli ve ben onu gerçekten de çok beğeniyorum. Ondan çok etkileniyorum ve beni gerçekten de çok fazlasıyla etkiliyor. Ben etkisinde kalıyorum dişilin. Gerçekten de ona ulaşmak istiyorum. Ben şu anda bir şeyleri beklemeye aldım. Hala şu an kendi içimde bir şeyleri tartıyorum. Bir farkındalık sürecinden geçiyorum. Yani bir şeyleri uzaktan izliyorum. Seni de uzaktan izliyorum. Ama benim gördüğün üzere bir şekilde ikilemlerim var. Ben sana ne kadar çok değer versem de bir şekilde diğer konulardan vazgeçemiyorum. Ben şu an bir dengede değilim. Dengeyi de tutturamıyorum. Şurada fark ederseniz dengede aslında bir şekilde değil aklınızdaki kişi. Ve ben bir şeyleri çözmeye çalışabilmem için benim şu anda beklemem gerekiyor. Biraz beklemeye aldım. Bir şekilde kendi içimde bir şeyleri düşünüyorum, tartıyorum. Şimdi aklınızdaki kişi şöyle bir baktığımda hala bir şekilde aynı enerjilerde devam ettiğini görüyorum. Bakın bu ikilem olayını bir kere çözememiş. Hala ikilemler devam ediyor. Ya aklınızdaki kişi artık e, bu kişi, konu artık aile sorunu, problemi ya da başka bir şey ya da maddesel e, bir şey olabilir bilmiyorum ama aklınızdaki kişinin e, yani bari zaten maddi sıkıntılar çektiği ortada. Ya aklınızdaki kişi diğer konudan e, vazgeçmesi gerekiyor. Çünkü e, sizinle gerçekten de başlangıç istiyor, kaderi değiştirmek istiyor, bir şekilde sizi mutlu etmek, geri kazanmak. Ya bunları yapabilmesi için aklınızdaki kişinin gerçekten de e, bir şekilde e, bir seçim yapması gerekiyor. O konudan vazgeçmesi gerekiyor. Çünkü kılıçası gelmiş, kılıçası sonucu ister iyi ister kötü bir zafer kazanılacaktır. Bir başlangıç olacaktır, kesin olacaktır ama aklınızdaki kişinin bir şekilde bir konudan e, zafer kazanabilmesi için vazgeçmesi gerekecek. Çünkü kılıçası her seçim bir vazgeçiştir demektir aslında. Yani aklınızdaki kişi bir şekilde e, bu durumu çözmesi gerekecek. Yani zaten bu kendisi de farkında. E, diyor ki ben diyor bu durumları bir şekilde çözeceğim. Ben o ikilemi çözeceğim ve seni geri kazanacağım.
Seni istiyorum. Seninle bir başlangıç istiyorum. Seninle yeni bir sayfa açmak istiyorum. Sonucu ister iyi ister kötü olsun umurumda değil. Ben bir şekilde kendimi sana ispatlamak, seni kazanmak istiyorum. Bana kırılan inancını bir şekilde düzeltmek istiyorum. Ben seni gerçekten de mutlu etmek, gerçekten de sana e, e, gerçekten de elimdeki her şeyi vaat etmek istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Yani olabildiğince e, size yakışır şeyler yapmak isteyen biri var burada. Ve aklınızdaki kişi ne kadar sizinle bir başlangıç istese de, bir şekilde bir şeyleri başlatmak istese de, zafer elde etmek istese de aklınızdaki kişinin öncelikle çok hayallere düşkün olduğunu görüyorum. Aklınızdaki kişi çok fazla hayalperest biri. Zaten burada da bana su burcunu da verdi. Aklınızdaki kişi bu arada su burcu olabilir. Yoğunlukla zaten burada duygusallık ön planda ya da su burcu olmasa bile de su burcu özellikleri taşıyan biri de olabilir aklınızdaki kişi. Çünkü çok hayalperest, inanılmaz derecede hayaller kuruyor. Yani o kadar çok hayali var ki. Ya sizinle e, gerçekten çok hayal kuruyor olabilir. Gerçekten de çok fazlasıyla hayalleri olabilir sizinle alakalı. Ama şöyle bir şey de var ki e, bu kart aslında bir yerde de şöyle bir uyarı verir bize. Yani sen o kadar çok şey istiyorsun ki onu istiyorsun, bunu istiyorsun. Senin gerçekten de çok fazla istediğin şeyler var ama hepsini bir anda gerçekleştiremezsin. Bir şekilde bunları gerçekleştirebilmen için senin bir şeyleri yoluna koyman gerek. En önce ikilemlerini çözmen gerek. Senin bir şekilde e, bir tane seçim yapabilmen gerek. Bakın bu konu şöyle olabilir. Sizinle çok fazla hayalleri olduğunu görüyorum bir şekilde. Sizinle de hayalleri var ama sanki artık bu konu, diğer konu neyse ya da kişi e, belki de o konuda ile alakalı da bir hayali olabilir ya da istekleri olabilir. Çünkü bakın şimdi bu kişi o kadar çok şey istiyor ki bu kişi olabilir, konu olabilir, diğer konu olabilir. Ya çok fazla istediği şeyler var. İnanılmaz derecede çok fazla istediği şeyler var ve kendisi karar veremiyor. Yani zaten kendisi bir dengede duramıyor, kararsızlık yaşıyor. Yani bir şekilde bunu tartacağım, içimde bir şeyleri çözeceğim gibisinden sürekli aynı enerjilerde devam ediyor. Ama bir şekilde e, şu anda bir şeylerin yolunu e, koyabileceğini düşünse de, yani yola koyabilir aslında da, ya bir şekilde yola koyabileceğini düşünse de kararsızlıklarını çözmesi gerek. Bir şekilde e, nasıl desem, ilk önce bir seçimini geliştirmesi ya da bir hayalini, örnek veriyorum, e, gerçekleştirmesi gerek. Adım adım ilerlemesi gerek. Bir şeyleri gerçekten de e, eril kazanmak istiyorsa e, öncelikle gerçekten de bir kere e, gözünün tok olması gerek. E, dediğim gibi artık e, sizin hayat öykünüz çok farklı olduğu için e, bunu e, kendi öykünüze göre artık e, düşünün. Ya da ya dediğim gibi siz onu daha iyi biliyorsunuzdur. Çünkü aklınızdaki kişi çok dediğim gibi e, çok fazla hayalci. Yani burada nasıl olabilir? Bu kartı nasıl daha açıklayabilirim? Ee, dediğim gibi sizinle ilgili hayalleri olabilir. Sizinle çok fazla gerçekleştirmek istediği hayali olabilir. Ya da başka türlü e, gerçekten de aklınızdaki kişi çok fazla hayal kurmuş olabilir. Ama bir şekilde bunları gerçekleştirememiştir. Ve kendisi şu anda e, uyku problemleri yaşadığını da görüyorum. Bunları gerçekleştiremediği için ya da gerçekleştirmek istiyor ama bir şekilde gerçekleştiremeyeceğinin farkındadır bu kişi. Çünkü zaten ikilemleri de devam ediyor bu kişinin. E, ve kendisi uyku problemleri çekiyor. Çok fazla sıkıntılı. O kadar karamsar ki kendisi şu anda e, büyük bir depresyonda olduğunu görüyorum yani. Şu an e, nasıl desem e, uyku problemleri olabilir, sıkıntıları çok çok fazla. O kadar çok şey düşünüyor ki zaten. Yani gerçekten de uyku problemleri çektiğini görüyorum aklınızdaki kişinin. Belki yataktan hiç çıkmak istemiyor olabilir. E, bir şekilde e, zorla <laughs> uyumaya çalışıyor olabilir. Çünkü uykuya gerçekten de ihtiyacı olan biri olduğunu görüyorum burada. E, inanılmaz derecede kendini kötü hissediyor. Belki de çok fazla pişmanlığı var. Belki de bunu çözemediği için bir pişmanlığı var. Ya da bunları gerçekleştiremediği için. Belki de sizin de e, hayalleriniz buraya dahil olabilir. Bunları gerçekleştiremediği için belki de kendini çok fazla kahrediyor bu kişi. E, bilmiyorum. Ama e, zaten de e, bu kadar çok şeyi bir anda gerçekleştirebilmesi mümkün değil. Gerçekleştirebilmesi için gerçekten de adım adım ilerlemesi gerekiyor. Bir kere e, kesinlikle e, diğer konuları çözmesi gerekiyor ve zaten maddi sıkıntılar çektiğini de görüyorum. Burada da zaten bize yoğunlukla sıkıntı verdi. E, ben gerçekten de bu kişinin öncelikle çok fazla hayaller üzerinde ilerlediğini görüyorum. Ya bu kişi aslında bir şeyleri değiştirebileceğini düşünüyor. Aslında değiştirebilir tabii ki de, e, yapamaz değil de şu anda sanki ben onu o potansiyelde görmüyorum. Ne kadar kendisi ben bir şeyleri değiştireceğim desem de değiştirebilirim desem de ay pardon dese de ya kendisi bir kere e, mutsuz, sıkıntıları var, ikilemleri var. Kendini evet ispatlamak istiyor bir şekilde bunları çözmesi de gerek. Ama yani bir de şöyle bir şey var. Yani sizinle zamanda bir ilişkisi olduysa bir iletişimi artık ilişkiniz nasıldı bilmiyorum. Ya burada sanki kendisi mutlu olamamış. Sanki böyle istediği gibi bir şeyleri gerçekleştirememiş. Bir şeyleri ekmiş, biçmiş, biçmiş ama yani bir şekilde verim alamamış bir şeylerden. Ya acaba ben gerçekten eee, bu şekilde mi yaptım? Acaba bu şekilde oldurtabilir miyim? Acaba bir şekilde bunları başarabilir miyim? Ya da ben bu hayallerimi bir şekilde gerçekleştirebilir miyim? Ya da gerçekleştirdim ama bir şekilde bunun e, sonucunda iyi şeyler görmedim.
Yani ben gerçekten de e, yanlış şeyler mi yaptım? Ya da e, ben gerçekten çok fazla emek verdim. Ben gerçekten de çok fazla konuda bir şekilde emekler harcadım ama ben bir şekilde e, bunun e, verimini alamadım diyen biri var aklınızda. Ya bu konu çoğu şey olabilir ama bir şekilde aklınızdaki kişinin gerçekten de e, karmasını yaşadığını da görüyorum ben burada. Yani aslında e, hiçbir şekilde verim alamadığını, bir şekilde karmasıyla birlikte olduğunu görüyorum. Hala bir karma olayı da söz konusu burada bakın. Karma söz konusu, ikilemler, bir şeyin verimini alamamak, bir şekilde bir şeylerden mutsuz olmak, sıkıntılar. Yani bu kişi bir de e, şöyle söyleyeyim, oraya da geleceğim. Birazdan geleceğim oraya. E, bu kişi sizi gerçekten de istiyor. Gerçekten de e, sizinle alakalı e, hayalleri, artık istekleri neyse sizinle bir şeyleri gerçekleştirmek istiyor. Bir başlangıç istiyor tabii ki de. Kendisi de aynı şekilde. E, sonucu ister iyi ister kötü bunları kabullenmiş. Ama bir şekilde e, istediğini gerçekleştirmek istiyor tabii ki de de. E, burada zaten dişillerin e, şöyle söyleyeyim, potansiyelin yüksek olduğunu, gerçekten de yıldızın düşük olmadığını görüyorum. Bunu önceki açılımda da söylemiştim. Önceki açılımda da galiba bu kart gelmişti. Ee, sizinle alakalı dişiller çok fazla dileği, hayalleri var. Ya zaten e, şu kartın da aslında bu konuda gelmesi de tesadüf değil. Hmm, nasıl desem, gerçekten de çok fazla sizinle istedik, istediği şeyler var. Yani sizin üzerinizde o kadar çok hayal kurmuş ki. Ya bunları gerçekleştirmek istiyor, sizi kazanmak istiyor. Aslında istediğinde gerçekleştirebilir. Ya bu kart şöyle bir karttır. Yani istediklerin gerçekleşmek üzere. Ya gerçekten de istediğini gerçekleştirebilirsin. Çok olumlu bir karttır. Gerçekten de. Bunları başarabilir. Ama bir şekilde e, aklınızdaki kişinin karmalarını çözmesi gerek. Ve kendisi diyor ki ben seni gerçekten de istiyorum. Sen benim yıldızımsın. Benim e, gerçekten de çok istediğim, çok değerli e, ve aklımdan, aklımdan hiçbir şekilde çıkmayan birisin. Ve sana gerçekten de tapıyorum. Biz gerçekten de eskiden çok mutluyduk. Bir şekilde e, sen benim yanımdaydın ve gerçekten de o kadar çok iyisin ki, o kadar çok güzelsin ki, o kadar çok bolluk bereket içinde yaşıyorsun ve sen de bir o kadar o kadar çok bereketlisin ki ben gerçekten senin yanında mutluydum. Gerçekten de benim hayallerimde, düşüncelerimde, duygularımda o kadar güzelsin ki, o kadar çok yaratıcısın ki gerçekten de sen e, çok eşsiz ve güzelsin diyor. Yani sizin gerçekten de e, şöyle söyleyeyim, karşınızdaki kişi e, sizi çok beğenen, size tapan, gerçekten de sizin eşsiz olduğunuzu düşünen biri.
Ya sizi gerçekten de beğeniyor. Gerçekten de kalbinde bir yer kazanmışsınız. Gerçekten de onun için o kadar çok özel olmuşsunuz ki burada gerçekten de ne kadar özel olduğunuzu bana burada ifade ediyor. Duygularında, düşüncelerinde çok güzel hayal ediyor sizi. Yani eğer siz bu konuda olumsuz düşünüyorsanız o hiçbir şekilde e, olumsuz düşünmüyor. Düşüncelerinde hep güzelsiniz. Hiçbir şekilde sizi kötü yansıtmıyor. Gerçekten de sizin ne kadar çok güzel olduğunuzdan bahsediyor bana. Gerçekten de ne kadar bereketli bir e, kişiliğinizden, iyiliğinizden hiçbir şekilde şaşmadığını görüyorum. Sizin ne kadar iyi biri olduğunuzun, ne kadar da destekçi biri olduğunuzun da farkında olduğunu görüyorum. Ya buradaki kadın, şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde kötülüğü dokunmayan biri. Aslında çok yaratıcıdır, bolluk bereket içinde yaşayan biridir. Aynı şekilde ve <coughs> gerçekten de istediklerini elde edebilecek bir kişidir. Yani aklınızdaki kişi gerçekten de sizinle mutlu olabileceğinin farkında. Yani gerçekten de aklınızdaki kişinin e, dişilsizsiniz. Ve aklınızdaki kişi diyor ki benim dişilim sensin. Ben seni istiyorum. Ben senden yanayım. Benim kalbim senden yana. Benim kalbim seni seçti. Ve benim kalbim senden kopamıyor. Benim duygularımda, düşüncelerimde bir tek sen varsın. Ben seni hayal ediyorum, seni yaşıyorum. Bir şekilde benim evet kararsızlıklarım var. Evet diğer istediğim konular da var ama benim dişilim sensin. Ve ben sana belki ada, e, adaletsizlik ya da böyle haksızlık etmiş olabilirim. E, ve sen e, benden gerçekten de adaletli davranmamı istiyorsun. Şimdi burada öncelikle dedim ya, bu kişinin karma olayı e, devam ediyor. Karması hala aynı. E, yani şimdi burada siz öncelikle bu kişiden kendinize adaletli davranmasını tabii ki de istiyorsunuz. Ve bu kişi size zamanında haksızlık etmiş olabilir. Gerçekten de o teraziyi tutturamamış olabilir. Alma verme dengesini e, nasıl desem bozmuş olabilir. Yani bu kişi yani hangi konularda cimrilik ettiyse, hangi konularda size e, eksik hissettirdiyse bu kişi de e, bana diyor ki gerçekten de bu konularda adaletli olacağım. Sana karşı adaletli olacağım. E, gerçekten de sana dengeli e, ve düzenli bir ilişki sunacağım. Yani seninle bir birlikteliğim olacaksa ben sana hiçbir şekilde e, hiçbir şeyin eksikliğini yaşatmayacağım. Sen benden ne kadar çok adaletli olmamı istiyorsan ben de o kadar çok sana adaletli davranmak istiyorum ve benim bir şekilde bu konuları çözmem gerek ve benim sana temiz bir şekilde e, karmamı çözmüş bir şekilde e, ve ben e, sıkıntılarımdan arınmış, artık hiçbir sorunum kalmamış bir şekilde sana e, gelmek istiyorum. Bu yüzden de bu şekilde daha da adalet, pardon <laughs> çok uzattı, pardon, daha da adaletli olacağımı düşünüyorum diyor. Yani eril Aklınızdaki kişi e, size karşı adaletli olmak istiyor. En azından bu düşüncesi güzel. Yani gerçekten de bir e, adaletli davranmak isteyen birisi var karşımızda. Çünkü alma verme dengesini bozmuştur. Zamanı sizi çok kırmıştır. Dediğim gibi e, çoğu konuda e, size cimrilik etmiş olabilir. Ve bu konularda artık size bir eksiklik yaşatmak istemiyor. Sizi üzmek, kırmak istemiyor bu kişi. Bu yüzden de bir şekilde adil olmasının gerektiğinin farkında aklınızdaki kişi. Ve e, şöyle söyleyebilirim, size gerçekten de e, somut adımlarla gelmek istiyor ve bir şekilde maddi açıdan da desteklenmek istiyor ki desteklenecek. E, ve size gerçekten de bir şey sunmak istiyor. Çünkü aklınızdaki kişi gerçekten de size çok aşık. Yani aklınızdaki kişi gerçekten de sizin ruh eşiniz, bakın. Yani aklınızdaki kişi gerçekten de sizin ruh eşiniz olabilir. Burada bir ruh eşi bağlantısı görüyorum. Sizi gerçekten de seven, aşık olan birisi var. Evet, kendisi hala bir şekilde sorunlarını çözmemiş olabilir. Ama duygu düşüncelerinize baktığımda yani sizin de onunla bir şekilde aşık olduğunuzu görüyorum. Ve o kişi de zaten e, sizin onu sevdiğinizin farkında. Ya kendisi de zaten aşığım diyor. Ben seni seviyorum, sana aşığım ve benim dişilim sensin. Ben seni istiyorum. Seninle mutlu olmak istiyorum. Benim seninle olan hayallerim var. Ben bu hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Bana e, o güzel kalbini açmanı istiyorum. Ben bu karmadan çıkıp bir şekilde bu sıkıntılarımı çözüp bir şekilde sana gelmek istiyorum. Çünkü sana aşığım diyor aklınızdaki kişi. Peki. Evet, Eril'in durumu böyleydi. Bilinçaltı böyle ama şimdi Eril hareket edecek mi? Bir şey yapacak mı? Bir bakalım. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir görelim Eril ne yapacak? Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Aranızda çok fikir çatışması var, fikir ayrılıkları var. Eğer iletişime geçerse bilmiyorum ama çok fazla fikir ayrılığı var. Yani hiçbir şekilde aynı düşünmüyorsunuz. Burada bir çatışma gözüküyor, fikir çatışması. Bir de şöyle bir durum var. Bu kişinin bağımlılıkları ve korkuları var arkadaşlar. Ya bu dedim ya, karma devam ediyor, diğer konu devam ediyor. Ya bu kişinin öncelikle bu bağımlılıklardan ve korkulardan vazgeçmesi gerekiyor. Artık bitirmesi ve çözmesi gerekiyor. Çünkü bu kişinin gerçekten de size hiçbir şekilde hayrı dokunmaz şu anda. Çünkü karması devam ediyor. Ve kendisi şöyle söyleyeyim, şu an e, zevk peşinde koşuyor olabilir ya da boş fanteziler peşinde koşuyor olabilir.
E, bunu söylediğim için lütfen kırılmayın. E, bu kart e, şöyle söyleyeyim, aslında birçok şeyi barındırır. Yani korkular, bağımlılıklar, e, dediğim gibi zevk peşinde koşma ya da dediğim gibi e, ya çok fazla karması var. Dediğim gibi bağımlılıklar her şey olabilir. Yani ama ona gerçekten de iyi gelmeyen, onu gerçekten de şeytana ayak uydurmasına sebep olan, çok fazla aklını karıştıran olaylar da olabilir. Bakın bunu şöyle açıklayayım. Dediğim gibi boş fanteziler olabilir. Dediğim gibi başka bir kişi olabilir ve başka bir kişi ona ayak bağı olmuş olabilir. Ee, bu bir dişil olabilir, örnek veriyorum. Ee, ve kendisi inanılmaz derecede fikir ayrılığı yaşıyor. Çünkü onun aklını karıştıran biri olduğunu görüyorum. Ve bu kişi gerçekten de ona ayak bağı olmuş bir durumda. Ee, kendisi o kişiden şu anda kopamıyor arkadaşlar. Ve o kişiyi çözerse gerçekten de e, size ulaşabilecek. Gerçekten de bir başlangıç sağlayabilecek. Ama o kişinin öncelikle bağımlılığını ya da korkularını bir şekilde çözmesi gerek. Karmasını çözmesi gerek. Çünkü orada ayak bağı olan birisi var. Yani başka bir kişi söz konusu olduğunu görüyorum büyük ihtimalle. Ama korkuları da var bir yerde ve kendisi gerçekten de kafası çok karışık. Ve ileride de bu durum devam edecek. Karması devam edecek arkadaşlar. Ona ayak bağı olmuş birisi var ve bu kişi e, gerçekten de kafasını çok karıştırıyor e, ve ikilem yaşamasına sebep oluyor. E, dediğim gibi e, bu kişiden e, bir şekilde kopamadığını görüyorum. O kişiden eğer kopabilirse, gerçekten de bu durumu çözebilirse size gelecek. Ama bu kişi gerçekten de <clears throat> ona iyi gelmeyen birisi. Ya gerçekten de bu kişiyle belki bir şey yaşamıyor olabilir. Belki ilişkisi yoktur ama bir şekilde bu kişiyle bir bağlantısı var ve bu bağlantısı hiçbir şekilde iyi değil. Ve o da kendisi de farkında. Ben e, gerçekten de bu şeyden kurtulamıyorum ya da bu kişiden kurtulamıyorum. Gerçekten de benim bu e, artık ona bağımlılık yaratan, korku yaratan kişiden artık bir şekilde kurtulmam gerek. Ve ben sana o şekilde gelebilirim diyor. Çünkü benim kafam çok fazla karışık. O da benim kafamı karıştırıyor. O da beni sürüklüyor. Ve ben e, bu şekilde karmamı yaşıyorum diyor aklınızdaki kişi. Evet. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı durumu böyleydi.
E, ve e, nasıl desem aslında kendisi e, gerçekten de ne kadar güzel düşünse de çok fazla e, dediğim gibi sıkıntı ve karması var ve bunları çözebilirse arkadaşlar size gelebilir diyorum. Yani şu anki enerjileri bu böyleydi. Ee, eğer e, videomu beğendiyseniz, e, gerçekten de bana destek olmak isterseniz YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, eğer e, çıkan şeytan durumundan hoşnut kalmadıysanız gerçekten de ne olur üzülmeyin. E, çünkü biliyorsunuz ki enerjiler e, çabuk değişebiliyor. Hayatımızda illaki bize iyi gelmeyen şeyler bir şekilde hayatımızdan çıkıp gidiyorlar. Ve bir şekilde ben Eril'in de bir şekilde bu karmayı çözebileceğini düşünüyorum. Şu anda olmasa bile. Ya şu anda sadece karması devam ediyor. E, ve bir şekilde bunun için canınızı lütfen sıkmayın. Bir şekilde üzülmeyin. Sonuçta burada açılım yapıyoruz. <laughs> Büyütülecek hiçbir şey yok. O yüzden e, içiniz rahat olsun. Yeniden açılım yaparız birkaç gün sonra. Yeniden bakarız enerjilerine. O yüzden siz e, lütfen e, kendinize çok çok iyi bakın. E, ve bir şekilde benim, e, benim videolarımdan haberdar olun. Beni takipte kalın. Lütfen HEEYPERİ'ye <laughs> destek olun. Instagram hesabıma da destek olursanız çok çok sevinirim. Ve sizi buradan kocaman öpüyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.